altmış saniyede volüm hacim indikatörü. Fiyat konuşur ama hacim bağırır. Volume yani işlem hacmi bir enstrümanın belirli bir zaman diliminde ne kadar alınıp satıldığını gösterir. Fiyat grafiğinin yanında beliren çubuklar aslında piyasanın kalp atışlarıdır. Mantığı basittir. Yüksek hacim güçlü bir hareketin işaretidir. Düşük hacim ise yatırımcıların kararsız kaldığını gösterir. Yükselen bir fiyat hacimle destekleniyorsa hareketin sağlamlığı artar. Ama hacim yoksa o yükseliş çoğu zaman saman alevi gibi söner. Traderlar hacmi trend teyidi için kullanır. Yeni bir yükseliş trendi başlıyorsa mutlaka hacim artışıyla desteklenmelidir. Aynı şekilde düşüşlerde de artan hacim satıcıların gücünü ortaya koyar. Hacim fiyatın arkasındaki gerçek hikayeyi anlatır. Kısacası fiyat seni kandırabilir ama hacim asla yalan söylemez. Kaydet ki lazım olduğunda unutma.